Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İlk sesli videom buydu yani. Roblox'ta değil de bu hesapta ilk sesli videom buydu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gemi yapma oyununda tüm gizli yerleri göreceğiz. Bakalım nerede o gizli yerler. Haydi başlayalım. İlk önce bir tane tahta blok koyup gizli yerlere bakalım. Hmm. Saat haritası var. Haritalar yüklenmiyor arkadaşlar. Bekleyin. Şurada reklamına gelip bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir haritalar yüklensin tam. Ben size şimdi göstereyim. Arkadaşlar bir sorun oluştu. Haritalar yüklenmiyor. O yüzden reset. Tekrar yapacağım aynı şeyi. Gene olmazsa haritalara gidip bakacağız artık. Bir tanesi çıktı hemen. Böyle böyle yaparsak direkt çıkar mı acaba? Dur bir dakika. Arkadaşlar ben bir çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane map çıktı. Gizli bir yer oldu. Hemen o map'e gidelim şimdi. Arkadaşlar map'imiz asit, asit yeri. Asit haritası yani. Ben bir Mega P V P makinemi çıkartayım. Olay ise şu, orada bir tane çatlaklık bir kaya var. O kayayı, o kayayı bu toplarla kırarsak şey çıkıyormuş. Bir tane hazine çıkıyormuş ve o hazineden kırmızı roket çıkıyormuş. Yapalım. Yollarda kartal gibi süzülüyorum. Yollarda kartal gibi süzülüyorum.
Arkadaşlar ben bir map'e gireyim. Şimdi gelecek video. Arkadaşlar başka bir map daha varmış. Önce size orayı göstereyim. Şurada bir mağara var. Orada ineceğiz.
Arkadaşlar merhaba, ben Giray'ın babasıyım. Bu arada ben Beşiktaşlıyım, Giray Fenerbahçeli. Geçen gün üç Ağustos'ta Galatasaray'da Süper Kupa maçımız vardı ve kupayı biz kazandık.
Ne?
Kimler Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Galatasaraylı yorumlara yazın lütfen.
Arkadaş ben senin yapacağın işi. Of ya. Arkadaşlar orada başka bir map daha varmış. İlk önce ona gidelim biz. O zaten daha yakın bize. Ona gidelim biz, daha sonra asit map'ine gideriz. O sırada da inşallah asit map'i silinmez. Arkadaşlar geldik geldik buraya. Buraya. Şimdi. Burada hadi hadi ya. Geri dönmemiz lazım. Burada şöyle bakın. Arkadaşlar burası. Burası. Buraya giriyoruz ve bakın burada buradan size şey verecek. Parlak bir kırmızı blok verecek. Parlıyor, aşırı parlak. Siz onu bilirsiniz. Ben bu sandığı açmıştım daha önceden. Ben tüm gizli yerleri açmıştım arkadaşlar. Yani bilmediğim gizli yer yok bu gemi yapma oyununda. Şimdi sıradaki map'e geçelim. O sırada videoyu durduracağım ben. Arkadaşlar sıradaki map'imiz asit map'i. Şimdi gidelim oraya. İnşallah silinmemiştir. İki daha iki dakikada inşallah silinmemiştir. İki dakikada. Haydi bismillah. Ne mutlu bize. Ben gelene kadar videoyu durdurayım. Çok sık durdurmamın nedeni eğer videolar aşırı uzun giderse siz sıkılırsınız. O yüzden ben durduracağım sık sık. Arkadaşlar şu anda silahlarla açtık orayı. Burada da size kırmızı roket verecek. Bak asit map'i böyle bir yer. Siz orada şöyle eğer boşlukları olan, çizikleri olan bir yer görürseniz oraya bunlar ile işte toplar ile saldırın. Artık fark etmez ama her şeyi Arkadaşlar. Bunları, bunu almanız için P V P makinenizin olması gerekiyor. Yani P V P silahı. Aynı şu silah, şu minigun gibi, şuradaki toplar gibi. Onlardan olması gerek arkadaşlar. Şimdi ben başka bir servere girip bir, birkaç map daha bulacağım. Arkadaşlar bu sunucuda bayağı bir map varmış. Yani iki tane map var. Elmas map'i ile şey bir tane ev var. Şura bak. Şuradaki şey görüyorsunuzdur. Şimdi ilk olarak o elmas map'ine gideceğiz. Orada bize portal veriyor arkadaşlar. Ama onun için şey yapmanız gerek. Nasıl desem, ne desem. Böyle dur ben şöyle savaş robotunu çıkartayım. Alsın Blaster'ım olsun yoksa savaş robotu mu? Sansın Blaster'ına bir tane şey koyarız. Patlay şey koyarız, bomba koyarız böyle. Bomba değil de top koyarız. Şöyle P V P toplarından öyle yapabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle yapın. Geminize asla bir, bir top koymayı unutmayın. Top koymayı unutursanız kesinlikle her çabanız boşa gider. Şimdi arkadaşlar eğer burada fırlatırsanız bayağı uğraşmak zorunda kalırsınız. Harplarla yapmanız gerekir. Ankoru kapatıp gitmeniz gerek. Şey arkadaşım böyle şeyler, böyle şeyleri hep şey yapar da. Arkadaşlar bu birazcık yavaş. Ben bir şimdi bir gideyim. Daha sonra geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gene şanslı bir map daha keşfettim. Farklı sandığa. Buradan bakalım. Arkadaşlar burası mor mantar map'i. Sakın mantar map'i dedim diye kırmızı map map'e gitmeyin. Kırmızı man-, mantar map'ine. Eğer kırmızı olana giderseniz o zaman farklı bir yer gelir. Mor olana gelin arkadaşlar. Üstü mor olan mantar yerine. Bunları teker teker gi-, araştıracağız şimdi. Böyle boş girebiliyor muyuz içlerine diye. Bakacağız arkadaşlar. Teker teker bakacağız. Buraymış. Şimdi ne yapacaktık? Heh, o yer geldi. Şimdi burada bir göz var.
Bu göz burayı kapatıyor. Bunun için şimdi buradan bir şey gelecek herhalde, bunu fırlatacak. Ama tıklamıyor. Yanlış şeymiş. Mavi şey yapın arkadaşlar. Bu da dondurdu. Son olarak şunu bir deneyelim. Herhalde bu yakacak. Hangisiydi ya? Bu da iyi. Bir şunu bir deneyelim bakalım bu neymiş. Arkadaşlar bu fena bir şey de. Şimdi ben bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar map, map'i kaybettim. Her, her yerde, her sunucuda aradım ama bulamadım arkadaşlar. Map yani yok, gitti.
YouTube'da aradım nasıl yapıldığını. Samet Karataş'tan baktım. Bulamıyorum. Bu arada benim yaptıklarım kopya değil. Sadece eğer Samet Karataş'ı aradınız bulamadınız. Belki bana rastladınız. Benden de bakabilirsiniz diye bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. İzlensin diye de çekmiyorum. Sizin için çekiyorum bu videoları. Şimdi neredeydi o? Ne yapmıştık biz en son? Ee, ha şeye bakak. Şu şeye bakak. Hmm, neydi o? Mega P V P, Mega P V P. Aslında dur. Bekle, Mega P V P'ye gerek yok. O çok büyük. Şöyle. En güçlü blok olan altın bloğundan birkaç bir gemi, bir uçak gibi dandik bir uçak yaparsak, şöyle üç tane, dokuz tane altın bloğundan oluşan bir uçak yaparsak o zaman belki olabilir. Bir tane de P V P topu koyarız. O zaman tam olur arkadaşlar. Hadi yapalım. Jet de koymayı unutma. Jet. Aa, dur aga. Dur. Biz bunu yukarıya taşımayı unuttuk. Hemen taşıyalım yukarı. Tamam. Çünkü ankor şeyi var burada. Ankor sorunu var. Ankor sorunu çok önemli. Eğer ankorsuz yaparsak bayağı zor olur yapması. Harp ile ikiye iki kenardan da tutunmamız gerekiyor eğer öyle yapmazsak. Bu arada arkadaşlar telefondan çekiyorum da yakında bilgisayardan da gelecek. Önceden bilgisayardan çekiyordum. Artık telefondan çekiyorum. Yakında bilgisayardan da gelecek arkadaşlar. Bekleyin sadece. Sadece beklemeniz yeterli arkadaşlar. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Hmm. Top neredesin ya? Şey, yıldızda mıydı o? Heh, burada. Arkadaş. Ben ne şeymişim ya. <laughs> Yaptığım işe bak.
Şöyle koyalım. Pilot koltuğu da koyalım. Böyle oldu gibi sanki ya. Bir ankoru kapatalım, inşallah olmuştur ya. Oldu oldu oldu. Hop, hayır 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 hayır, oraya değil oraya değil, yönümüzü şaşırdık. Yönümüzü şaşırdık, yönümüzü şaşırdık. İnşallah adam izolasyonu açmaz. Bir anda yönümüzü şaş- şaşırdık. Hadi. Ananı. Ananı, ananı, ananı sakın. Lan oraya diyor. Eee ne oldu? Kendine geldik. Map mi gitti acaba? Dur. Bir map daha ilerleyelim. Buraydı değil mi? Yo, Allah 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 Allah, tamam coşma. Coşma. Jet kırılırsa vallahi bittik. Jet kırılırsa biteriz arkadaş. Jet kırılırsa biteriz. Şuraya bakmam gerek benim. Gitti map değil mi? Gitti de. Gitti de. Gitti değil mi? Al işte gitti. Kesin gitti. Son, sona kadar gidip bakacağım. Gitti abi map. Map gitmiş. Boşu boşuna yaptık bunları. Gitti. Bu zaten son map. Hep bu gitmiyor asla. Bu son map olarak kalıyor hep. O zaman biz de başka maplere bakarız arkadaşlar. Değil mi? Allah. Hadi arkadaş hızlı ol ya. Katı hızlı diyorum, aynı hızda.
Abicim biraz hızlı olur musun? Abi hadi ya. Şurada kaldık. Ah. Hadi kendimi oraya atar. Hayır, hayır. Vallahi sinirim bozuldu ya. Orada düşmek. En gıcık maplerden biri o. En gıcık. Gıcığın gıcık. Neyse. Üstten şöyle gidelim. Üstten hızlı gidiyor, o yüzden üstten gideceğiz. Arkadaşlar bu arada saat map'inde uzun süre beklerseniz bir yer açılıyor orada.